Selam dostlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Social Games'i tekrardan anlatmak istiyorum. Bu videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım. Şimdi Social Games'te güncellemelerden bahsedeceğim ve aynı zamanda yeni gelen kitlele, kitleye özel arkadaşlar ücretsiz kazançtan bahsedeceğim. Ne kadar kazanabilirsiniz? Öncelikle arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Social Games'te kazanç e, liglere atıyorlar sizleri, yeni başlayanlara, amatöre, belli başlı seviye görevleri yapanlara, pro'ya, sonra belli başlı görevleri yapanları Stars ligine atıyorlar. Ve arkadaşlar aylık olarak oyun oynadıkça matik kazanıyorsunuz. Ne kadar kazanabiliyor arkadaşlar ücretsiz oynayanlar? Ayda on on beş matik kazanabiliyor. Ücretsiz günde ne kadar oynayabilirim? on beş yirmi dakika civarı oynamanız lazım. Ben, yani bu civarda oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun detaylarını zaten daha önce de anlattım. Discord'a gelip yardımcı da oluruz gelenlere. Güncellemelerden de bahsedeceğim. Öncelikle ücretsiz nasıl kazandığını anlatayım. Arkadaşlar bu oyunda her şey enerji. Bizim burada gördüğünüz bir enerjimiz var. Ve enerjimizde District Raid moduna girerek dövüş oyunu oynuyoruz. Do- ve N F T kiralayarak aynı zamanda bu N F T kiralamayı da ana sayfadan yapabiliyoruz. District Raid moduna girerek dövüş modu oynuyoruz. Ve enerjimiz bittikçe buradaki enerji binamızdan enerji alıyoruz ve tekrar devam ediyoruz oyuna. Enerji binamızda ne kadar çok geliştirirsek o kadar fazla enerji alıyoruz ve o kadar fazla sıralamada yükseliyoruz. Ücretsiz oynayanlar için bir tane N F T kiralamak. Burada arkadaşlar Cyborg kısmına girip, e, biraz detaylı bir oyun. Anlamadığınız noktaları, tüm detayları Discord'umuza gelip yardımcı alabilirsiniz. Şimdi burada o kadar detaylı ücretsiz kazancı anlatamayacağım. Ama di-, dilerseniz hani sizlere bunu nerede anlatabiliriz? Discord'da, sesli de her türlü anlatabiliriz ya da yazı yazarak da sorabilirsiniz. Burada Heroes Shop, Shop'a girerek arkadaşlar öncelikle ücretsizler için bahsediyorum oyuncaklar. Buradan bir tane hero kiralayabilirsiniz ve, e, buradan bir tane V P L seçip bir tane ücretsiz hero kiralama hakkınız var. Yapamazsanız Discord'da da yardımcı olabiliriz. Burada hero'yu kiraladıktan sonra arkadaşlar oynayacağınız tek şey şu District Raid moduna girmek ve birinci seviye oynamak ve puan kazanarak sıralamaya girmeye çalışmak. Amatör Lig her ayın beşinde başlıyor. Diğer iki lig de her ayın arkadaşlar onunda başlamaya devam ediyor. Star ve, e, Pro Lig ayın onunda başlıyor. Amatör Lig ayın beşinde başlıyor. Burada arkadaşlar mesela kampanya moduna giriyorsunuz. Bu arada şöyle, e, easy giriyorsunuz ve diyelim siz birinci seviyedesiniz, birinci. Buraya girip arkadaşlar burayla dövüşüp üç tane hero seçip, ben mesela üç tane farklı hero seçeyim. Şöyle üç tane bu bedava verdiği hero mesela. Bunları seçtim. iki tane de benim hero'm var. Hemen buradan girip oynayabiliyorsunuz. Günde işte bunu genelde insanlar makro kurarak da oynuyor. Hani günde böyle bir yirmi dakika on beş dakika oynayarak ayda on on beş matik alabiliyorsunuz. Yani yaklaşık da altmış yetmiş dolar civarı yatırırsanız da aylık kazancınızı arkadaşlar ne kadar yapabiliyorsunuz? Aylık kazancınızı otuz kırk elli matiğe kadar çıkartabiliyorsunuz. elli biraz zor ama otuz kırk matik alırsınız diye düşünüyorum. Açıkçası söylemek gerekirse. Hani böyle de bir kazancınızı gitgide N F T alarak ve N F T'lerinizi güçlendirerek arttırabiliyorsunuz. Ben zaten bir tane güçlü N F T koyduğum için hani hemen parçalıyorum burayı gördüğünüz üzere. Tek atıyorum ama bu çarlar O kadar fazla vuracak mı? Vuruyormuş yine. Hani böyle keserek arkadaşlar günlük olarak oynayabiliyorsunuz oyunu. Hani oyunda detayları zaten Discord'da da anlatabilirim. İstiyorsanız tam geniş bir rehber, istiyorsanız ücretsiz kazanç oyunları ile ilgili bunu da çekebilirim. Şimdi tam geniş rehber değil, ben güncellemelerden daha detaylı bahsetmek istiyorum. Sogacity kısmına girdikten sonra artık arkadaşlar hero'larımızı, e, oynadığımız zaman, bu eski oynayanlara iyi geldi. Oynadığımız zaman hero'larımızın enerjilerini doldurmamız gerekiyor. Nasıl yani? Şimdi oynadık, hero'muzun enerjisi düşüyor. Ve bunun enerjisini doldurmak iki türlü oluyor. Bir yemek yedirerek olabilir ya da spa'ya gidip karakterlerimizi yıldız vererek, dinlendirerek yapabiliyoruz. Hani bunu ne yapabiliyoruz? Ee, spa'ya gidip karakterimizi dinlendirmemiz gerekiyor. Nasıl oluyor? Mesela burada bir tane karakter seçiyoruz. Hemen gittik. Benim burada şu an bir tane robotum dinleniyor. Mesela diğer karakterimi de dinlendirmek istiyorum. Basıyorum buraya. Burada seviyeleri var arkadaşlar, seviyesine göre. R G C saatte iki yüz seksen enerji. R C dört pardon, bu beşmiş. dört, üç, iki hepsinin saatlik enerji doldurmaları var ve enerji seviyelerinize göre enerjilerinizi doldurabiliyorsunuz. Mesela bunu buraya koyacağım on yıldızda. Bunu buraya ekliyorum ve bu burada enerji doldurmaya devam ediyor dostlarım diyebilirim. Hani böyle sürekli çarlarınızı enerji doldurabiliyorsunuz. Aynı zamanda Sogacity'den Grinders'a gelip burada çarlarınıza yemek yedirerek de aynı zamanda hızlı bir şekilde de enerji doldurabiliyorsunuz. Bu ayrıntılardan bahsetmiştim zaten. Şimdi ise Social Games'e gelirsek, Discord'larına geldiğimizde Turkish Chat'te hemen burada da diğer ayrıntılardan bahsediyor. B P L satışları olmuştu arkadaşlar. Bunlardan bahsettik. Artık otomatik oynamada, yani geçme özelliğinde şöyle bir özellik geldi. Otomatik geçme özelliğinde biliyorsunuz kendimizden yani gerçekten güçlü seviyeleri geçemiyorduk normalde geçebildiğimiz. Bunları kolaylaştırmışlar. Daha fazla, daha hızlı geçebiliyoruz ve arkadaşlar şöyle bir şey olacak artık. Turnuvalar <laughs> günlük olarak yapılacak biliyorsunuz, haftalık ve ücretsiz turnuvalar da yapılacak. Ücretsiz turnuvalarda ve R altı N F T'lerle saldırabiliyorduk. Hani en fazla kiralık, bunların seviyeleri artacak ve bunların seviyeleri arttığı için daha rahat bir şekilde ücretsiz turnuvaları kazanma şansınız olacak. Hani ücretsiz oynayanların da bir kazanma şansı olacak. Mesela burada enerjimiz düşük bir çar var. Bunu aldığımızda yemek yedirdiğimiz zaman, şu anlık görmüyor ama heh. Burada yemek yedirdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi enerjisinin de arttığını görüntüleyebiliyorsunuz. Bunlardan da bahsetmiş olduk. Zaten hani kazanç kısmından zaten bahsettik. Ücretsiz oynayanlar için klanımız burada ikinci sırada, sırada N F T alıp da klana katılmak isteyenleri de her zaman bekleriz. Klanları da hani ikinci sırada olduğumuz için de bir Sogo ödülü alıyoruz. Sogo nedir arkadaşlar? Sogo tokeni de kazandığımız zaman oyunda güncellemeleri, geliştirmeleri yapabiliyoruz. İleride Sogo token, e, launch olacak ve launch olduktan sonra da bunu bir paraya çevirebileceğiz. Tabii bende dört yüz yirmi sekiz tane birikmiş. Kolay birikmiyor bu arada, onu da söyleyeyim. Oyunda nasıl bedava N F T alıyorduk? Burada arkadaşlar şuna bastığımızda zaten, e, Free Hero Borrow'la dediğimizde bizi oraya götürüyor ve orada Free Hero alabiliyoruz. Free Hero'yu da level atlatabiliyoruz. Level atlatma işlemi nasıl oluyor. Onu da söyleyeyim. Free hero'ları önce göreyim. Beğenin beğenim sizlere göstereyim. Sonra da level atlatma işlemini götürüp e, bitireceğim videoyu. İsteyenlere, yeni başlamak isteyenlere full kazanç rehberi çekebilirim. Biraz uzun sürecektir ama hani elimden geldiğince anlatmak istiyorum. Yeni başlamak isteyenler varsa yorumlara kesinlikle yazsınlar. Elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Şimdi arkadaşlar burada bir hero seçiyorsunuz. Burada seçtiğiniz hero'nun kiralanabilir olması, yani ucuz olması önemli. Burada sonra arkadaşlar wallet'ı bağladıktan sonra burada buy yerine burada yuvarlak bir kirala şekli çıkacak. Ben kiraladığım için daha önce N F T'yi çıkmıyor. Ama burada çıktığı zaman kiralık şekli, burada kiralığa bastığınız zaman kiralayabileceksiniz. Kiraladığınız N F T'yi de Grinders'tan yemek yedirerek sonra Cyborg'dan e, geliştirebiliyorsunuz. Sonra Gym'den, Gym'den skill'ini öğretip City Hall'dan bunu onaylamanız gerekiyor. Biraz uzun bir yol. Bunları detaylı anlatacağım. Güncellemelere baktığımız zaman başka bir güncelleme var diye hatırlamaya çalışıyorum. District Raid oynamaya devam ediyoruz. Klan savaşları yapmaya devam ediyoruz aynı şekilde ama bunlar karakterlerimizi yoruyor ve karakterlerimize enerjisini doldurduğumuzu söylemiştik. Ee, zaten Marketplace'te itemler satımlar gelmişti. Hangarda kutu açılımları gelmişti. Şu anlık güncellememiz bu kadar. Ücretsiz oyuncuları da çekip onları da turnuvaya katmayı ve turnuvaları sonrasında günlük yapmayı planlıyorlar dostlarım. Hani Social Games etkinliklerinde anlatmak istediklerim bu kadar. Ben de şu an böyle hero'lar oldu ama bunlar <laughs> benim değil. Hani Ufuk abinin, onları da satacağız. Hero alma vesaire hepsiyle ilgili videolarında detaylarını sizlere iletmeyi düşünüyorum dostlar. Merak ediyorsanız yorumlara yazın veya Discord'dan bize ulaşın. Oyunu istediğimiz gibi, istediğiniz gibi size öğretelim dostlarım diyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup bildirim tümü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.